Kadınların güzellik konusunda yapamayacağı yöntem yok. Son zamanlarda Fransız askısı yöntemiyle yüzünü gerdiren ünlüleri hepimiz görüyoruz. Ancak bundan binlerce yıl evvel yaşayan kadınların yöntemleri belki de bu zamana göre daha doğal ve acısızdı. Tarihteki on ünlü kadının güzellik formüllerini sizler için sıraladık. Hürrem Sultan Erguvan aşkıyla bilinir ve lavanta da hayatında önemli bir yer tutar. Lavanta cildi onarır, stresi giderir. Hürrem Sultan da sabahları ayaklarını lavantayla ovar, yürüdükçe çevresine lavanta kokuları yayarmış.
Hürrem, bu ne güzellik böyle.
Kleopatra dillere destan güzelliği için kendine has yöntemler uyguluyordu. Kleopatra güzel yüzü, bakımlı vücudu ile her zaman çekici olmuştu ve dilden dile dolaşarak günümüze kadar gelmişti. Güzelliğinin sırrı süt banyosu, üzüm maskesi, deniz tuzu, elma sirkesi gibi doğal ürünlere dayanıyordu. Hatta günümüze ulaşan bir cilt kremi tarifi bile var. Mısır kraliçesi Nefertiti o kadar güzeldi ki yirminci yüzyılın başlarında yüzünün bir heykeli uluslararası alanda beğeni kazanmıştır. Şaşırtıcı olmayan ise güzelliği için harcadığı emekti. Cesedinin makyajlı gömüldüğünden yola çıkarak güzelliğin sırlarını az çok tahmin edebiliyoruz. Ayrıca Nefertiti'nin vücudunda saçları dahil tek bir kıl yoktu. Çünkü saçlarından ayaklarına kadar tıraş edilirdi. Kafasını bir perukla kapatır ve gözlerini kohl adında bir boyayla boyardı. Eski Mısır'da kullanılan kohl, siyah kurşundan elde edilen bir boyaydı. Bu Nefertiti'nin kurşun zehirlenmesinden öldüğünü gösteriyor. Ruju da bromin mannit içerirdi. Bu madde yoğun zehir içerir. Yaptığı makyajlar yüzünden ölmesi ihtimali oldukça yüksek. Truvalı Helen o kadar güzel bir kadındı ki binlerce insan onun için savaşarak ölmüştü. Bu kadın kozmetik bakımı konusunda kayda değer bir anlayışa sahipti. Her gün onun emrindeki görevlilerin hazırladığı sirke ile doldurulmuş küvete girer ve orada saatlerini geçirirdi. Çünkü sirke vücudun pH seviyelerini dengelerdi. İmparatoriçe Zoe, Bizans İmparatorluğu'nun en güzel kadınlarından biriydi. altmışlı yaşlarına geldiğinde bile hala yirmi yaşında gibi bir cilde sahipti. Bu kadar güzel ve bakımlı görünebilmek için gerçekten çok emek sarf etti. İmparatoriçe olduktan sonra Zoe sarayın içinde kendi kozmetik ürünlerini hazırlatabileceği bir laboratuvar inşa ettirdi. Burası gerçek bir kozmetik fabrikası gibi çalışıyordu ve tek müşterisi İmparatoriçe Zoe'ydu. Simonetta Vespucci. Adını bilmiyor olsanız bile Simonetta Vespucci'nin yüzünü defalarca görmüş olabilirsiniz. O Rönesans'ın en büyük ressamlarından bazılarına ilham kaynağı olmuştur. Rönesans döneminde o bir güzellik ikonuydu. Bu yüzden sülükler ve bazı zehirleri sıklıkla kullanırdı. Cildinin her zaman soluk ve beyaz kalabilmesi için Vespucci sülüklerden faydalanıyordu. Sülükler kanı sürekli emerek yüzünün bembeyaz görünmesini sağlıyordu. Ayrıca o dönemde sülük konusunda tedirginlik yaşayan diğer kadınlar Ekmek kırıntılarını yumurta aklarıyla karıştırıp üstüne sirke de ekleyerek yüz maskesi hazırlardı. İskoç kraliçesi Mary çok da güzel bir kadın sayılmazdı. Büyük bir çeneye sahip ve keskin bir buruna sahipti. Ama o bir kraliçeydi ve güzel görünmesi gerekiyordu. Cildini olabildiğince güzel tutabilmek için hizmetçilerin beyaz şarapla doldurduğu küvette banyo yapıyordu. Şarabın onun cildine iyi geldiğini düşünüyordu. Kulağa hoş gelen bu banyo günümüzde hala uygulanmaktadır. Dünyanın her yerinde geçerli olan beyaz şarapla banyo yapmanın bir ismi de var. Vinoterapi. Kraliçe Elizabeth'in resmine göz attığımızda en çok merak uyandıran şeyin yüzünün neden bu denli beyaz olduğudur. Neden sorusunun cevabı, beyaz yüz o zamanlar bir güzellik akımıydı. O dönemlerde beyaz yüz eğilimi zenginlik ve güzelliğin sembolüyken bronzluk düşük seviyede bir sosyal sınıf demekti. Bu görünümü elde etmek için zehirli ve deride ciddi hasarlara neden olabilen kurşunun boya olarak kullanılması cesaret isterdi. Bu boya baş ağrısı, saç dökülmesi, mide sorunları, diş çürümesi hatta felç olmaya kadar büyük tehlikeler taşımaktaydı. Gizemli ve ilginç olayların kanalı Gizibu'daki videomuzu beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Porphyrogenita İmparatoriçesi. Bu ne lan öyle? Ne tamam.